Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Yağışlı havalar başladı. Dün geceden beri ciddi yağmur yağdı arkadaşlar. Ondan sonra şimdi ben sabah beçleri de yavruları açmıştım. Sonra baktım ayakları çamur oluyor. Onlar da kanatları düşüyor. Daha istediğim gibi gelişimi sağlayamadık. Ben de dostlar o beçleri kapattım. Önümüzdeki şöyle söyleyeyim, hafta sonları hava iyi olursa salarım. Olmazsa sonuçta önümüzdeki senenin anaç beçleri olduğu için hayvanları arkadaşlar sıcak ve kuruda tutmak lazım. Bu ördekleri gördüğünüz son video. Yani sadece 3 tanesini yine görebilirsiniz tabii ki. Ha gitti gidecek, gitti gidecek diyor. Bugün itibariyle inşallah vereceğiz. Ondan sonra hemen yine her zaman gibi suyumuz taştı. Bugün tüm hayvanların tam 3 çuval yemini boşalttım. Lindaların hatta yerini bir göstereyim arkadaşlar size. Yem performansı yedikçe onlar daha da artıyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Dur bakayım. Evet dostlar. Evet. Alan bu şekilde. Şöyle suları verdik. Çok ciddi yemler sağda solda. Altları birazcık, yani çok çamur değil. Şu mısır sılajları fena durmadı orada, iyi yaptı. Şimdi burası da arkadaşlar bu şekilde. Bunlar burada takviye bittikçe abim yemleri koyacak dostlar. Ama şu anda orası öyle. Buradan suyu kapatmış mıydım? Kapatmışım. Beç yavrularını dediğim gibi önümüzdeki senenin artık damızlıklarını artık şey yapmayacağım. Çok fazla yağmurlu havalarda salmayacağım. Siz siz olun, tam böyle anaçlığa gelmeden beç yavruları, bak şunlar da kurtardı ama bunları da kapatacağım. Kapalı olanlar nerede? Örnek veriyorum. Hayır! Öksüz. Buradalar mesela bir grup. Burada bir sayayım. 21 tane. Gel hadi gel. Gel. Gel cımbız gel. Öksüz cımbıza dalıyor. Ondan sonra şöyle arkadaşlar.
50 tane falan da burada var. Bunlar işte biraz bak kanadı düşen var, görüyor musunuz? Soğuktan dolayı ve çamurdan. Evet. Müsaade cımbız. Cımbız. Bak bak çıkmıyor bak. Çık çık. Çık. Burada da beyazlı anne ördek diyorum ya. Yine beç grubu. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Onlar da bunların da suyu bitmiş. Suları tazelenecek. Evet, kangal. Bunlara baksana, uçuyorlar. Şimdi bu akşam kapattım o yavruları. Yine dışarıda olan da bir sürü var. İçeri Brahmaların orayı da kapattım. Brahmalar da arkadaşlar baktım çamur oluyor hayvanlar. Ayakları ıslanıyor. Onları da kapattık. Şimdi bundan sonra bu akşam ördekleri ördek kümesine, beçleri arkadaşlar şöyle gold diyorum. Light cüce koşun var 2+1 oraya. Yine Brahmaların buraya. Bunları kapattım. Arkadaşlar Brahmalar ıslanmışlar. Hayvanları üşütmeyelim. Hepsi de buradalar. Çok gayet sağlıklı bir şekilde. Burada yine onun peşinde yavrular var. O küçük yavruları da hep buralara alacağım dostlar. Yine görmüş olduğunuz bu geniş alana civcivleri alacağım. Yine bresselerin olduğu yere civcivleri arkadaşlar alacağım. Bunun böyle olması gerekiyor. Yoksa yani havalar yağışlı vesaire kayıplar yaşayabiliriz. Önümüzdeki seneye de bana kaç tane anaç olur onu da söyleyeyim. Toplam bayağı bir sahiplendirdik. 70, 75 tane orada var. 85, 85, 95. Bu alanda kaç tane vardır bilmiyorum ki. 95. Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 50 de.
50, 55 tane de bu alan. Ya seneye en az 180 tane beç olur arkadaşlar. 180 tane beç de bize gerçekten çok iyi anlamda yumurta performansıyla birlikte hem yavru hem yumurta sağlayacaktır. Çok ciddi rakam. Yani bu kışı geçirirsek ondan sonra sırtımız yere gelmez Allah'ın izniyle. Ama tabii önümüzde çok ciddi zorlu bir kış var. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Hatta yem takviyesi yapacağım. Çünkü yem yeterli gelmedi. Umduğumdan daha fazla bir tüketim oldu. Onu da neye bağlıyorum? Almış olduğum 34 tane kaz. Arkadaşlar ördekler. Onlar falan derken bayağı bir yem tüketimi hızlı oldu. Şimdi kazların zaten kilo alacakları dönem Eylül, Ekim arkadaşlar. Kasım'ın 15. Hadi de aralığın birine kadar. O zamana kadar kaz arkadaşlar kilo alır, yer, depolar ama kızışma ayına girdiği zaman, çiftleşme ayına girdiği zaman önüne arkadaşlar dünyaları serseniz ağzını oraya sürmez. Oradan sadece çiftleşmeye odaklı bir şekilde yemek yemez ve otomatikmen zayıflamaya başlar. Onun için eğer kesimlik kaz yapıyorsanız bu aylarda acımadan yemi vereceksiniz. Ondan sonra dostlar kazlarınız gerçekten tabiri caizse tosun gibi olurlar. Bizim de bakalım acelemiz yok, besliyoruz. Bayağı bir yemiyorlar ama bayağı bir yemiyorlar. İnanın şu ana kadar 8-9 çuval yem bitmiştir. İnşallah o kiloları alırlar diye düşünüyorum. Almazlarsa ayvayı yedik. Neyse dostlar, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Herkese saygı ve sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.